Merhaba arkadaşlar. LGS 2025 matematik sorularının çözümlerine devam ediyoruz. Her sayfada bir soru çözerek ilerliyoruz. Şu an 10. sayfaya geldik ve 14. soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Diğer soruların çözümleri önceki videolarda yer alıyor. Şimdi 14. soruda arkadaşlar üslü sayılarla ilgili bir soru olarak sorulmuş. Deposunda 1024 litre sıvı gübre bulunan ve bir traktör yardımıyla çekilen bir makine aşağıda verilmiştir. Bu makinenin kollarında bulunan 24 adet musluğun her birisinden 1 dakikada 202 litre sıvı gübre toprak yüzeyine püskürtülerek gübreleme yapılıyormuş. Bu makine 8 dakika boyunca sabit hızla ilerlediğinde 48 dekarlık bir tarla gübrelenmiş. Buna göre depoda kalan gübre ile aynı şekilde gübrelemeye devam edildiğinde kaç dekar tarla daha gübrelenebilir? Arkadaşlar şimdi bir dakikada bir musluktan 202 litre sıvı akıyorsa 24 musluktan 1 dakikada 24 çarpı 202 litre su akar ve 8 dakika boyunca yapılıyormuş bu işlem. O zaman bunu bir de 8 ile çarparız. Şimdi bunların hepsini tek tek çarpacak olursak arkadaşlar 24 çarpı 4 çarpı 8 oluyor. 24 ile 4'ü çarparsak 96 olur. 96 ile de 8'i çarparsak arkadaşlar 8 kere 6 48, 8 kere 9 72, 4 de elde 76, 768 litre gübre kullanılmış oluyor. O zaman 1024'ten 768'i çıkarırsak geriye kaç litre gübre kaldığını buluruz, sıvı gübre. 14'ten 8 çıkarırsak 6 kalır. 11'den 6 çıkarırsak 5 kalır. 9'dan da 7 çıkarırsak 2 kalır. Geriye 256 litrelik gübre kalmış. Şimdi şöyle bir orantı kuracağız. 768 litre gübre ile 48 dekarlık bir tarla sulanıyorsa 256 litrelik gübreyle kaç dekarlık tarla sulanır diye şöyle bir orantı oluşturabiliriz arkadaşlar. Bu orantıyı çözersek kaç dekarlık tarlanın yapılabileceğini buluruz. Şimdi burada şöyle bir sadeleştirme yapalım arkadaşlar. 768 kaçla sadeleştirebiliriz? 32 8 ile çarparsak 256 ile sadeleşiyor. Ha, bu zaten sadeleşiyormuş arkadaşlar. 768'i 3'e bölersek 256 oluyor. 48'i de 3'e böleriz. Burayı buluruz arkadaşlar. Burası da ne olur? 48'i 3'e bölersek 16 dekar olur. 16 dekarlık bir tarla gübrelenebilir. O zaman 16 bu şıklardakilerden hangisidir arkadaşlar? Hemen 16 asal çarpanlarına ayıralım. Yani çoğunuz ezbere biliyorsunuz ama yine de yapalım. 8 2'ye böl 4, 2'ye böl 2, 2'ye böl 1. Bu da 2 üssü 4 olduğunu gösteriyor. Yani doğru cevap B şıkkı oluyor arkadaşlar. İşlemimizin çözümü de böyle. Yani oran orantıyı da kullandık bu soruda. 7. sınıf bilgisinden de istifade ederek soruyu çözdük. Bir sonraki sorumuzda 15. soruyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.